4 2'nin karesi şeklinde yazılabilir. 2'nin karesinin karesi dediğimiz zaman 2 üssü 4 olacaktır. Bir de bunun dışında 3 olduğundan dolayı 2 üssü 4'ün 3. kuvvetinden 2 üssü 12 olacaktır. Buradaki işarete etkiyen üs sadece parantezin dışındakidir. Dolayısıyla tek kuvvet olduğundan dolayı bu eksilik dışarıya çıkar. Şu ifadenin eşiti eksi 2 üssü 12 olur. 8 2 üssü 3'tür. Üst tarafa aldığımız zaman pay payda arasında üslü ifade yer değiştirdiğinde üs işaret değiştirir. Bu ifade 2 üssü eksi 3 olur. Bunun da dışında 2 var. Üsleri çarptığımızda 2 üssü eksi 6 yapacaktır. Buradan gelecek olan ifade de çarpı diyoruz. 2 üssü eksi 6'dır. Sonucu yazmak istersek eksi işaretimiz burada duruyor. Üsleri topladığımızda 2 üssü 6 yapacaktır. 2 üssü 6 da 64 yaptığı için eksi 64 olarak yazabiliriz. Parantez olmadığından dolayı bu 6 sadece 2'ye aittir. Eksi daha sonra yazılır.